Mehmetçik, üs bölgelerine saldıran terör örgütü PKK/YPG'den hesap sormaya devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Tel Rıfat ve Münbiç bölgelerinde tespit edilen terör yuvalarını vurduğunu, 41 teröristin daha etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Açıklamada teröristleri kazdıkları çukurlara gömmeyi sürdüreceğiz denildi. Teröristlerin hafta sonu Öncüpınar'da gerçekleştirdiği roketli saldırıların ardından Mehmetçik tarafından başlatılan operasyonun kapsamı genişletildi. Operasyon kapsamında Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat ve Münbiç bölgelerinde terör örgütü PKK/YPG üyelerine ait hedefler belirlendi. Hedeflere yönelik kara ateş destek vasıtalarıyla yapılan operasyonu SİHA'lar da destekledi. Yapılan atışlar sonucunda 41 terörist etkisiz hale getirildi. Yerli ve milli üretim mühimmatla terör örgütüne ait aralarında sözde karargah, barınak ve sığınaklarının da yer aldığı çok sayıda hedefin vurulduğu öğrenildi. Etkisiz hale getirilen teröristlerin arasında Öncüpınar'a gerçekleştirilen roketli saldırıları planlayan teröristlerin de olduğu değerlendirilirken, operasyonlar sonucu hafta sonundan bu yana Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 53'e yükseldi.